Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videoda Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'un teknik analizi tabii ki borsa yatırımcısı içindir. Ve arkadaşlar bu videoda her zaman yaptığımız gibi yabancılar bir önceki hafta ne yaptılarla sınırlı kalmayacağız. İlave olarak 23 Ocak'ta 2 Kredi Derecelendirme Kurulu'nun Türkiye hakkındaki verdikleri karar nedir? Bunları öğreneceğiz ve ondan sonra da teknik analizimize başlayacağız. Bir önceki hafta yabancılar, bunlar bıyıklı da olabilir arkadaşlar, biliyorsunuz her zaman söylerim. Borsamızda ve devlet iç borçlanma senetlerinde ne yaptı? Hemen buna bir göz atalım. Bakın arkadaşlar, yabancılar hisse senetlerinde 196.9 milyon dolarlık alım yaptılar ve böylece peş peşe 7. haftadır yabancılar borsada alımdalar. Dips'te ne yaptıklarına bakalım. Gördüğünüz gibi burada da alımdalar, çok daha yüklü. 1.1 milyar dolara yakın devlet iç borçlanma senetlerinde yabancıların alımları var. Ve arkadaşlar 23 Ocak'ta Türkiye'nin kredi derecelendirmesini gözden geçirecek kurumlardan birisi Moody's idi. Moody's güncellemeyi pas geçti. Kredi notunda, görünümünde herhangi bir değişiklik yapmadı. Bununla ilgili yaptığı açıklama arkadaşlar suya sabuna dokunmadan bir genel değerlendirme olarak kaldı. Gene 23 Ocak'ta Fitch Türkiye'nin kredi not görünümünü pozitife çevirdi. Arkadaşlar bu tabii ki olumlu bir haber. Ve borsa için gerçekten olumlu. Neden? Türk borsasında yatırım yapmaya niyetlenen yabancı kurum ve kuruluşlar, kişiler öncelikle tarafsız oldukları kabul edilen bu kurumların Türkiye hakkındaki incelemelerine bakıyorlar. Ve şu anda Türkiye'nin 3 büyük kredi derecelendirme kurumu tarafından notu yatırım yapılamaz seviyede. 3 kademe, hatta yatırım yapılamaz seviyenin 3 kademe altında. Bu nedenle arkadaşlar bu değerlendirmeler önemli. Yatırım yapılabilir seviyeye geçtiğimiz zaman yabancılar bizim borsamızda ve devlet iç borçlanma senetlerinde daha rahat alım yapabilecekler. Oraya doğru ilerliyoruz. O sınırı yukarı doğru geçmeye yaklaştığımızda yatırımlar hızlanacaktır. Tabii ki yatırımların hızlanması borsadaki hareketleri de canlandıracaktır. Ve şimdi de arkadaşlar grafiğimize bakalım. Borsa İstanbul, BIST 100 endeksi, döviz sepeti bazlı ve günlük grafik. Geçen hafta arkadaşlar kapattığımız mum şu mum idi. Ve kapattığımız seviye 271 DS idi. DS biliyorsunuz döviz sepeti demektir. Yarım dolar ve yarım eurodan oluşur veya euro ile doların fiyatını toplayıp ikiye bölerseniz döviz sepeti kurunu bulursunuz.
Peki ne yaptı son haftada? Bakın arkadaşlar, haftaya bir up gap ile yukarı doğru açılışla başladık ve çarşamba günü bu up gap ile oluşan boşluğu kapattık. Cuma günü gene bir up gap ile bir boşluk bırakarak başladık ve bir doji ile günü tamamladık. Doji kararsızlık demektir arkadaşlar. Özellikle böyle yüksek seviyelerde oluşan dojiyi gördüğü zaman teknik analizci, yatırımcı dikkat kesilmeli. Neden? Çünkü arkadaşlar bu dojiden sonra eğer aşağı doğru hareket gelirse satışlar artar, çoğalır ve düşüş veya düzeltme hızlanır. Düşüş başlar veya düzeltme hızlanır. Eğer bu dojiden sonra gene yukarı doğru bir hareket gelirse o zaman da arkadaşlar tabii ki alımlar hızlanır. Geçen haftayı bu şekilde değerlendirdikten sonra kısaca Borsa İstanbul'un son zamanlardaki durumuna bir göz atalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bakın geçen sene Temmuz'dan beri Borsa İstanbul bir düşüş trendindeydi. Şu bölgede arkadaşlar son 6-7 aydır yatay hareket ettik. Yatay hareket bandımızın direnci 260 DS'den geçiyor idi. Son haftalarda bu 260 DS direncini kırdık. Bu da arkadaşlar şu bölgede oluşan başarısız dip, düşüş kanal direncinin kırılması ve düşüşte oluşan son tepenin üstüne çıkılması 3 şart karşılandığından şu düşüş trendinin bittiği anlamını taşır. Peki düşüş trendi bittiyse şimdi ne başlıyor? Arkadaşlar düşüş trendi bitince yatay hareket başlar. Bunu haftalardır düzenli olarak söylüyorum. Peki yatay hareket başlarsa nerede yatay hareket edeceğiz? Bakın yatay hareket bandımızın desteği 220 veya 230 DS olacak arkadaşlar. Direnci burada yükseliyoruz. Dönüş yaptığımız yer olacak. Ve güçlü ihtimalle 292 DS seviyesi dönüş yaptığımız yer olacak arkadaşlar. Eğer cuma günü grafikte oluşan dojiyi kazasız belasız atlatabilirsek. Yok atlatamazsak eğer önümüzdeki hafta düşüşle başlarsa o zaman arkadaşlar diyeceğiz ki yatay hareket bandımızın desteği 220-230 DS, direnci 275 DS. Bu arada kalacağız. Ne zamana kadar? Biraz önce vurguladığım gibi Türkiye'nin kredi notunun yatırım yapılabilir seviyeye gelene kadar veya oraya yaklaşana kadar. Hadi gelin bir göstergelerimize bakalım. Arkadaşlar 225 DS'den 275 DS'ye kadar yükselen Borsa İstanbul %20 prim yapmış oldu. Dolayısıyla göstergelere bakarken Ichimoku ile başlayalım. Bakın Ichimoku'da bulut yeşil gittikçe kalınlaşıyor. Güçlü destek demektir. Ve bulutun alt ve üst kenarına oluşan Senko Span A ve B de yükseliyor. Gayet güzel. Trend var. Bakın Kijun-sen bulutun üstünde, Tenkan-sen Kujun-sen'in üzerinde, fiyat bunların üstünde. Chikou Span hem bulutun hem fiyatın üstünde. Ichimoku bize diyor ki net bir yükseliş trendi dizilimindeyiz.
Tabi bu trend için orta vadeli diyeceğiz arkadaşlar. Uzun vadeli olarak yatay hareket bekliyorduk. Yatay hareket bandının desteğinden direncine doğru olan orta vadeli yükselişten bahsediyoruz. Ve arkadaşlar ikinci olarak da DMI'ye bakalım. Bakın ADX 39 seviyesinin hafiften üstünde. Bu güçlü yükseliş trendi demektir. Tabii ki orta vadeli. DI artı. Bakın arkadaşlar DI artı 2024 Mayıs'ından beri gördüğü en yüksek seviyelere kadar yükselmiş. DI eksi de Şubat 2024'te gördüğü en düşük diplere kadar düşmüş durumda. Dolayısıyla burada da güçlü trend diyoruz. Alıcılar güçlü, satıcılar zayıf. Peki RSI ne diyor? Bakın fiyat daha yukarıda tepe yaparken RSI de daha yukarıda tepe yapıyor. Aşırı alım bölgesine girmiş 81 seviyesinde triggerinin üzerinde gayet güçlü yükselişe devam diyor. MACD'ye bakalım. Bakın MACD de arkadaşlar fiyatla birlikte yeni en yüksek yapıyor. Sıfırın ve triggerinin üzerinde yönü yukarı. Yükseliş devam diyor. Momentumlara bakalım. İzlediğimiz 4 momentum 4'ü de sıfırın üzerinde. Ve arkadaşlar şu tepeye göre daha yukarıda tepe henüz gerçekleştirememişler ama bu momentumun karakteri gereği biraz geriden gelir. Yönleri yukarı. Buradan da gelen sinyaller olumlu. Ve son olarak Stochastic Slow aşırı alım bölgesinde yükseliş trendine devam diyor. Bu şartlar altında önümüzdeki hafta ne bekliyoruz? Arkadaşlar önümüzdeki hafta dünya açısından da kritik. Neden? Çünkü bu sabah yayınladığım ons altın videosunda da belirttiğim gibi İran'a karşı Amerika'nın bir operasyona girişme, bir harekata girişme ihtimali emarelere göre güçlenmeye başladı. Bunu detaylı olarak ons altın videosunda vurguladım. Dolayısıyla böyle bir sıcak savaş bölge için iyi değildir. Sadece bölge değil, tüm dünya için de iyi değildir. Neden? Sıcak savaş eğer gerçekleşirse bu durumda yatırımcılar kıymetli madenlere, güvenli limanlara yatırım yapıp borsalardan çıkmaya niyetlenirler. Ve bizim borsamız gelişmekte olan ülke borsaları arasında oldukça primsiz ve aşağıda kaldı ve yeni yeni bir düşüş trendini bitirip yukarı doğru hareketlenmeye başladık. Bu doji de esasında bu kararsızlığı ifade ediyor. Eğer yarın sabah veya pazartesi sabah Amerika'nın İran'a karşı operasyona başladığını duyarsanız bu doji çalışır ve büyük ihtimalle borsada satış gelir arkadaşlar. Düşüş başlar. Tabii ki nereye kadar devam edeceğini de operasyonun süresi belirleyecektir. Hürmüz Boğazı'nın kapalı kalıp kalmaması, operasyonun etkilerini güçlenmesi veya güçlenmemesi, petrol fiyatlarının aşırı yükselmesi veya makul seviyelerde kalması anlamına gelir. Bu kadar bilinmezliğin arasında teknik olarak veriler bize yükselişin devam edeceğini söylüyor. Ama jeostrateji arkadaşlar tekniği bozar. Onun için temkinli olun, siz siz olun, mutlaka bir stopunuz bulunsun ve arkadaşlar temel olarak bir hissede pozisyon açıyorsanız mutlaka temelinin güvenilir ve sağlam olmasına dikkat edin.
Bunun için de kullanılacak kaynak arkadaşlar portfoliogate.com. Mesela son günlerde biliyorsunuz Amerika Grönland'ı talep etti ve onu bu konuda güç kullanmaktan alıkoyan en büyük Avrupa Birliği'nin kozu Norveç Varlık Fonu idi. Bu bir dev fon. Eğer bunu öğrenmek istiyorsanız bakın portfoliogate.com'da blog yazısında okuyabilirsiniz. Ama portfoliogate.com'un esas amacı arkadaşlar hisse senetleri. Hisse senetlerine senet bazında bakabileceğiniz gibi sektör bazında da bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin GYO'lara bir göz atalım. Bakın tüm GYO'ları, bunların kapsamlı mali analiz notlarını ve prim potansiyellerini hepsini tek bir ekranda görebiliyorsunuz. Geçen gün arkadaşlarımdan bir tanesi sordu. Sorduğu arkadaşlar Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı idi. Bakın bunun kapsamlı analiz notuna baktığımız zaman 70. Gayet güzel, temel olarak başarılı, hatta çok başarılı bir hisse. Değerlemesine baktığımızda arkadaşlar bakın hissenin fiyatı 57 lira 70 kuruş fakat hissenin ortalama adil değeri 21 lira 16 kuruş. Öyleyse buna yatırım yapılmaz. Neden peki bu fark var? Mali başarılı olan bir hisse ederinin çok üstünde fiyatlı. Hemen arkadaşlar bunun için bakın temel özete giriyoruz ve temel özette baktığımızda son dönemde dönem karının bakın aşırı derecede düştüğünü görüyoruz çeyreklikte. 1 milyardan 388 milyona düşmüş. Tabii bu düşünce ne oluyor? Çeyreklik verilerle yapılmış olan yıllık veriler TTM. Bu TTM deyince son 4 çeyreklik verinin birleştirilmesiyle oluşturuluyor. Bakın bunlar da kırmızılar artmaya başlamış. Sürekli olarak dönem karı azalıyor bakın. Şurada 2024 4. çeyrekte 7.3 milyar iken zarara geçmiş. Dolayısıyla kar azalınca arkadaşlar hissenin ederi otomatikman düşüyor ve hissenin fiyatı yukarıda kalıyor. Bu çok basit bir analiz ama çok daha kapsamlılarını yapabilirsiniz portfoliogate.com kullanarak. Adınız, soyadınız, e-posta adresinizi yazın ve ücretsiz olarak kullanmaya başlayın. Tabii ki Köker Borsa ve Köker Finans isimli YouTube kanallarına da abone olmayı ihmal etmeyin. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.